Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, günaydın diyorum. Ben Ankara İlhami kardeşiniz. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün part dördü çekiyoruz. Ee, bildiğiniz üzere e, kendi damızlıklarımdan olan göklerin yavrularından bir dişimi yeni yeni e, <clears throat> teke aldım. E, havada yeni yeni güzel bir şeyler yapıyor. Hani e, hedefini de şu üstte görmüş olduğunuz hedefini de daha yeni yeni e, sokulmaya başladı. Kendine yer yapmaya başlıyor. Sizlerle beraber onu izlemek istedim ben de. E, bakalım neler yapacak. E, bir görelim. Şimdi kuşumuzu bir çıkartalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dişimiz bu. E, güzel bir dişimiz. Daha yavru ekesinden yeni çıktı arkadaşlar. Altında yavrusu var. Yavruya üflemişken e, dedik bir şeyler yapar. Yeni yeni de teke indi. Bir hep beraber dediğim gibi uçuralım. Bir görelim neler yapıyor sizin gözünüzde. Şöyle bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi o yukarı çıkar arkadaşlar. Yerine. Hedefe çıktıktan sonra da bir kovalayalım. Evet, gördüğünüz gibi kuşumuz hedefe gitti. Bir on beş saniye dursun. Sonra kovalayalım. Sonrasında neler olacak? Hep beraber bir görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel de olsa bir kalkışını gördük arkadaşlar. Kuşumuz kendine uçuma verdi. Bir uçsun bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz sizlerle beraber. <clears throat> Şöyle kümesimi göstereyim. Şu taraftaki kümesimi de göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada salmam da var. Altta yavrular, üstte damızlıklarım var yine. Tüye girecek olan yavrularım altta. Üstte de yine bir çift damızlığım var. Bir önceki videolarımızda görmüş olmanız lazım izlediyseniz. Bunların da sağlığı sıhhati yerinde gayet yavrularımıza bakıyor. Bakalım sonucu ne olacak arkadaşlar, işte hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Sonucuna hep beraber katlanacağız. Umarım güzel bir video olur. Siz de izlerken keyif alabilirsiniz. Burası Ankara Keçiören arkadaşlar. Keçiören'den size sesleniyorum. Gurbette olan abilerimiz, arkadaşlarımız varsa memleketini görsünler.
Kuşumuz şöyle kendine biraz gelsin. O uçsun arkadaşlar. Şimdi videomuzu durduruyorum. Sokulmalara başladıkça videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, dayanamadım, tekrardan başlatayım istedim. Kuşumuz halen uçuyor. Şöyle kümesimizi de gösterelim. Gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. Bir maşallahınızı eksik etmeyin inşallah kuşlarıma. Hepinizi çok seviyorum ben. Ben keyif alıyorum. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Uçan dişimizin anne ve babası arkadaşlar bunlar. Anaçlarımız. Şurada yine bir takım yavruları geliyor. Bu on dördüncü az yavruları ak kuyruk vermiş birisine. E, normalde bundan sonraki yavrularını sanıyorum takkalı gönderecek. Şurada görmüş olduğunuz gibi beyaz yavrularımız geliyor. Yine bir takım alttan. Şöyle bal kafa boz dumanlımızı gösterelim sizlere. Şurada beyazımız var. Beyazım efsanevidir arkadaşlar. Şöyle bir dumanlı perçemlimiz var. Şu altta görmüş olduğunuz gibi uçan dişimizin erkeği. Bu da bir takım yavrusu gördüğünüz gibi. Şurada bal kafa boz dumanlımız var. Şurada bozkirli erkeğimiz yatıyor yumurtada. Burada her şey gayet yolunda gördüğünüz gibi. Kuşumuz hala uçuyor. Şöyle Türk bayrağımızı da gösterelim arkadaşlar. Şanlı bayrağımızı. Bir beğeni de buraya gelir galiba arkadaşlar. Umarım şu kötü günlerden kurtuluruz da hep beraber yeniden eski dünyamıza kavuşuruz. Allah'ın izniyle. Öyle umuyorum. Kuşumuz geziyor arkadaşlar orada. Gezmelere devam etsin. Birazdan altına kuş serelim. Ondan sonra görelim neler yapıyor. Hava da hafif rüzgarlı ama mükemmel bir hava var arkadaşlar Ankara'da. Gördüğünüz gibi ufak bir esinti var. O da çok normal. Ama hava on numara. Sloganımız neydi arkadaşlar? Evde kal, kuş uçur. Biz de ne yapıyoruz? Dünyayı evimize sığdırıyoruz. Ee, elimizden geldiğince kuş uçuruyoruz. Kuşumuz gezmelere başladı. Sanıyorum ki şu an gelmek istiyor. Ben şimdi bir kuş sereyim arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, altlarına bir iki tane kuş çıkarttım. Bakalım inşallah sokulur. Gördüğünüz gibi gezmelere başladı orada. Geziyor. Evet, kuşlarımız da yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar. O görmüş olduğunuz baba gökümüz.
Hadi bir patlat kızım da herkes görsün bir şöyle. Yeni yeni söktüğünü. Vallahi arkadaşlar kuşumuz uçuma verdi. Henüz daha bir gelmelerini göremedim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geldi herhalde bu sefer diyeceğim ama gelmedi. Daha arkadaşlar işte bu dördüncü beşinci uçuruşum. Kendine henüz yer yapamadı. Yer yapmaya çalışıyor. Ama ufaktan da olsa kendini izlettiriyor bizlere. Bir sokulmaya başlasa düzgün bir şekilde siz de keyif alacağınıza inanıyorum ben. O zaman her şey daha güzel olacak. Kolay kolay benim olduğum yere atmaca öyle gelmiyor. Tabii ki atmaca mevsiminin, atmaca olduğunun dönemi var. Elimden geldiğince arkadaşlar size güzel bir gelişini yakalamaya çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi orada yabikle uçuma verdiler. Sever. Geç olsun ama güç olmasın diyorum ben. Her şeyin bir zamanı var. Ufak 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 her şey olacak. Arkadaşlar bu arada kanalımı beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Siz var oldukça bizler de var olacağız. Ben buna inanıyorum. Canı gönülden. Ee, keyif alıyorsunuzdur inşallah. Ee, umarım sıkılmazsınız videomdan. Sıkılmayın arkadaşlar. Bura dediğim gibi dostluk, kardeşlik üzerine kurulmuş bir kanaldır. Kesinlikle fitne, fesatla bizim işimiz olmaz. Kahpelikle bizim işimiz olmaz. Yani iki kanat bir kuyruk için hiçbir insanı kırmayız. Kesinlikle indirme çekme kuşu kümesime koymam. Eşe dosta veririm. Yem alırım. Ama kümesime öyle kolay kolay koymam. Burada görmüş olduğunuz damızlıkların birçoğunda kendimiz günlerce izleyip izleyip makaslayıp e, damızlığa ayırdığımız kuşlar arkadaşlar bunlar da. Sanmayın ki onlar e, hemen getirip böyle arkadaşlardan aldık. Damızlığa vurduk. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey zaten kendim kabul etmem ben. Boşuna kuşların altını beklemeye gerek yok. Kuşumuz geliyor gibi sanki. Gelsin bakalım ya. Geleceği varsa göreceği de var yani. Kümes burada. Biz bekliyoruz yani.
Gelin bakalım, gelin. Can taneleri. Aslan parçalar, gelin bakalım. Gelin de gökte bir patlatsın artık. Arkadaşlar kuşun atımı çok güzel yani. Harbi söylüyorum, bir yakalayabilsem buluttan atıyor yani. O atışa veriş çok güzel olursa yani istediğimi elde edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bunun için de tabii ki biraz daha idman lazım. O idmanın sonucunda her şeyin olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir durduruyorum. Ee, gelmeye başladığında gerçekten başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane videosunu yakalayabildim. O ara tam kapatıyordum dedim ya ben size. Tam kapattım, o ara beyaz kümesinin şöyle yere indi. O ara kendini aşağıya verdi. Şu an uçuma verdi. Bir daha bekleyelim onu. Dayanamıyorum. Videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Yani o ara gök ne oluyorsa bir dönüyor sırtını. Anlam veremedim. Ama sizler için yakalayacağım. Arkadaşlar bu arada videoda hiç istemediğim bir şey oldu. Yani kuşları serdiğim zaman beyaz gök kalktılar gökün yanına. Hiç istemedim öyle bir şey olmasını ama yani gök beyaz alırsa buluta götürür. Bir an önce onun inmesini uğraşıyorum. Geliyor inşallah, o da gelir. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Ben size göstereyim. Aynı dediğim gibi oldu. Ne oldu diye soracak olursanız beyaz gökle buluta verdi arkadaşlar. Hiç istemedim böyle olmasını ama şu an bulutta geziyorlar.